Muğla Büyükşehir Belediyesi Kurban Bayramı'nda hayatını kaybeden Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'in anısına lokma hayrı düzenledi. Menteşe ilçesindeki Kurşunlu Camii önünde gerçekleştirilen etkinliğe vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Lokma hayrında konuşan Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, Ferdi Zeyrek'in vefatının yalnızca Manisa'yı değil, tüm Türkiye'yi ve özellikle Muğla'yı derinden üzdüğünü belirtti. Başkan Aras, Ferdi Zeyrek'in halkın gönlünde kısa sürede taht kurduğunu vurgulayarak şu ifadeleri kullandı. Genç yaşta aramızdan ayrılan Manisa'nın, Ege'nin ve Türkiye'nin sevgilisi Ferdi Zeyrek kardeşimiz için Muğla'mızın Kurşunlu Camii meydanında lokma döküyoruz. Onun anısına, ruhuna dualar ediyoruz. Ferdi halkın sevgilisiydi. Çocukların, gençlerin, her yaştan insanın, her kesimin insanının sevdiği biriydi. Kısa sürede Manisa'da kendini sevdirdi. Hepimiz cenaze töreninde gördük nasıl bir sevgi seliyle uğurlandığını. Allah bizlere de öyle bir veda nasip etsin. Başkan Aras, Ferdi Zeyrek'in demokratik, kapsayıcı ve halkçı bir lider olduğunu vurgulayarak onun bıraktığı mirası yaşatmak için Manisa'da göreve devam eden belediye yönetimine de destek mesajı verdi. Ferdi kardeşimizin hayalleri vardı. Şimdi o hayalleri gerçekleştirmek ondan sonra gelen arkadaşlarımıza düşüyor. Manisa, Muğla, İzmir, Aydın, Denizli, Ege'nin büyükşehir belediyeleri olarak birlikte çalışıyor, sorunları birlikte çözmeye çalışıyorduk. Hem bir başkan olarak hem de kişisel olarak çok iyi anlaştığım bir arkadaşımdı. Kaybı benim için de büyük bir acı. Lokma hayrına C H P Muğla İl Başkanı, Kadın Kolları Başkanı, ilçe başkanları, belediye meclis üyeleri ve çok sayıda vatandaş katıldı. Etkinlik boyunca Zeyrek için dualar edilirken Muğla halkı onu sevgi ve saygıyla andı.